Tembel değilsin. Sadece sıkışıp kaldın. Bozuk değilsin. Potansiyel eksikliği falan da yok. Sana yalan söylendi. Mesele bu. Her seferinde sadece yap ya da daha disiplinli olmalısın diyen bir videoyu kaydırıp geçiyorsun ve beynin içinden gözlerini devirmeye başlıyor. Çünkü derinlerde bir yerde sen zaten denedin. Plan yaptın. Kendine söz verdin. Hedef panoları hazırladın. Üretkenlik uygulamaları indirdin. Gür müzikli, epik drone görüntülü motivasyon videoları izledin. Ama hiçbir şey değişmedi. Hala başlamıyorsun ve sana şunu söylemek için buradayım. Bu senin zayıf olmandan değil. Sorun sisteminde. Çoğu insan ertelemeyi kişilik problemi sanıyor. Sanki tek ihtiyacın olan şey biraz daha motivasyon ya da irade gücüymüş gibi. Ama motivasyon rüzgar gibidir. Gelir ve gider. Asla güvenilir değildir. Yani asıl mesele şu. Sen hazır hissetmeyi bekliyorsun. İlham bekliyorsun. Heyecan bekliyorsun. Ama gerçek şu ki, başlamak için hazır hissetmene gerek yok. Sadece başlaman gerekiyor. Açıklayayım. Bir işin en zor kısmı onu yapmak değil, başlamaktır. Başlamayı düşündüğünde hissettiğin direnç, işte o beyninin seni koruma çabası. Rahatsızlıktan, belirsizlikten, başarısız olma ihtimalinden. Beynin pazarlık ustasıdır. Yarın yaparız. Bugün uygun bir gün değil. Sonra daha odaklı olurum. Tanıdık geldi mi? Erteleme kendini mantık kılığına sokar. Ama kimsenin açık açık söylemek istemediği gerçek şu. Mükemmel zaman diye bir şey yok. Her zaman dikkat dağıtıcı şeyler olacak. Her zaman şüphe olacak. Her zaman biraz korku olacak. Motivasyon, netlik ya da doğru zamanı beklemek. E işte seni durduran şey bu. Peki çözüm ne? Başlamayı o kadar kolaylaştır ki başlamamak daha saçma gelsin. Kendine 10 dakikalık bir zamanlayıcı kur. De ki sadece 10 dakikalığına çalışacağım. Amaç tamamlamak değil. Amaç sadece ortaya çıkmak. Çünkü beyin büyük şeylere direnç gösterir ama küçük şeyleri tolere eder. Buna düşük sürtünmeli başlangıç denir. Her şeyi yapmak değil mesele. Herhangi bir şeyi yapmaktır mesele. Ve işin püf noktası şu. Başladığın anda genelde devam edersin. Neden? Çünkü hareket momentum yaratır. Başlamak beynini baskıdan ilerlemeye doğru yeniden yapılandırır. Bir ödev mi yazman gerekiyor? Dosyayı aç. Sadece bir cümle yaz. Spor yapmak mı istiyorsun? 5 tane jumping jack yap. Odanı mı temizleyeceksin? Sadece bir eşyayı kaldır. Saçma mı geliyor? Belki. Ama saçma olmak, hareketsiz olmaktan iyidir. Bir diğer yöntem, çevreni değiştir. Telefonunu başka bir odaya koy. İnternete ihtiyacın yoksa Wi-Fi'yi kapat.
Spor kıyafetlerini gözünün önüne ser. Başlamak zor olursa yapmazsın. Ama başlamak otomatikleşirse yaparsın. Peki bu neden işe yarıyor? Çünkü beynin disiplin için değil, hayatta kalmak için tasarlanmış. Zevki arar, acıdan kaçar. Başlamak acı verici hissettirirse beyin kaçar. Ama başlamamak rahatsız edici hale gelirse tablo tersine döner. İşte bu yüzden başarılı insanlar motivasyona güvenmez, sisteme güvenirler. Bugün nasıl hissediyorum diye sormazlar. Dünü nasıl ayarladım ki bugün kolay geçsin derler. Ve senin hatırlaman gereken şey şu: mükemmel bir plana ihtiyacın yok. Birden gelen motivasyona da ihtiyacın yok. Hazır hissetmene hiç ihtiyacın yok. Hareket etmen gerekiyor. İster dağınık olsun, ister beceriksiz, istersen 10 dakikalık ortalama bir çaba. Çünkü mükemmel şekilde beklemektense kusurlu şekilde başlamak her zaman daha iyidir. Yani neyi erteliyorsan o ödevi, o sporu, o zor konuşmayı, o hayalini. Aşırı düşünme, izin bekleme, sadece başla.